Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün 10 Ekim 2022 Pazartesi günü ve bugün Ukrayna günü Rusya'nın füze saldırılarıyla başladı. Başkent Kiev'in merkez bölgesi olan Şevçenko ilçesinde farklı noktalarda patlamalar meydana geldi. Sabah erken saatlerde, sabah saat 8 civarında ve bu merkez bölge, yani Cumhurbaşkanlığı'nın, Başbakanlığın, parlamento binasının ve Ukrayna Güvenlik ve İstihbarat Teşkilatı SBU'nun bulunduğu bölgelerin yakınlarında patlamalar meydana geldi. İlk belirlemelere göre 8 kişinin hayatını kaybettiği, 25 kişinin de yaralandığı bildiriliyor. Bu rakamlar daha sonra biraz daha artabilir. Ve dolayısıyla Rusya özellikle Kiev'de en idari bölgeleri şu anda hedef alıyor. Onun dışında biraz daha saat 10 civarında daha şiddetli patlamalar meydana geldi. Benim bulunduğum ev Kiev'in Avalon semtinde ve burası Kiev'in merkezine yaklaşık 7-8 kilometre mesafede. Fakat saat 10'a yakın zamanda meydana gelen patlamalarda benim evimde camları sarsıldı. Yani sabahki patlamaları ben ajanslardan öğrendim ya da burada yaşayan bazı arkadaşlardan öğrendim. Şehir merkezindekileri. Fakat saat 10'daki ikinci patlama dalgasına meydana gelen 2-3 patlamada benim evlerin camları zangırdadı. Tıpkı savaşın ilk zamanları, yani Şubat ve Mart aylarındaki durumu biraz hissettirdi diyebilirim. Onun dışında Ukrayna'nın pek çok il merkezine füze saldırısı düzenleniyor. Ukrayna'nın orta batı bölgesi, pardon ortasının doğusu diyebileceğimiz Dnipro iline, tam ortasında yer alan Kirovograd ya da yeni adıyla Kropivnitski iline, Kropivnitski şehrine, ayrıca biraz daha batıda yer alan Hmelnitski, Ternopol, Lviv gibi il merkezlerine füze saldırıları düzenleniyor. Böylelikle Ruslar tıpkı savaşın ilk günlerinde olduğu gibi bakın görüyorsunuz, biz Ukrayna'nın her tarafını vurabiliriz mesajını veriyorlar. Peki bu olay nedir? Bu olay geçen gün sizinle konuştuğumuz, yani hepinizin de bildiği bu geride bıraktığımız cumartesi sabahı Rusya'nın ele geçirdiği Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'yla Rusya topraklarını birbirine bağlayan Kerç Boğazı üzerinden geçen Kırım Köprüsü var. Bu köprüde meydana gelen patlama sonucunda Rusya ve köprünün büyük kısmı kullanılmaz hale gelince, köprünün ya da en azından karayolu taşımacılığı kısmı ağır hasar görünce Rusya buna bir misilleme saldırısı düzenlemeye karar verdi. Zaten Rusya Ulusal Güvenlik Kurulu Başkan Yardımcısı, eski Cumhurbaşkanı ve eski Başbakan Dimitri Medvedev bunun karşılıksız kalmayacağını söylemişti. Herkes merak ediyordu Rusya'dan nasıl bir misilleme gelecek diye. Rusya'dan şimdiki misillemeler bu yönde. Yani şimdilik böyle. Ayrıca Bu Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko da herkesi uyarıyor, füze saldırısı geçmedi diye. Yani ilerleyen saatlerde yeniden Rusya'nın farklı yerlerinden füzelerin gönderileceği, Kiev'in yeni bir füze saldırısına daha maruz kalabileceği belirtiliyor. Ve bu arada füzelerden bir tanesinin de Kiev'in doğu yakasında bulunan bir termik santrale isabet ettiği belirtiliyor. Muhtemelen benim evin camlarını sarsan sarsıntı da ondan kaynaklanıyordur. Ve bu patlamalar sonrasında Kiev Belediyesi bugün şehirdeki bütün metro seferlerini durdurdu. Ve ayrıca vatandaşlara, yani Kiev'de yaşayanlara merkeze, şehir merkezine gelmemeleri ve bir de şehrin dışında yaşayanlara da şu anda Kiev'e gelmemeleri çağrısında bulundu. Dolayısıyla şehir merkezi ve Kiev şu anda büyük bir risk altında. Bunun dışında Ukrayna özellikle Rusya'nın yakın zaman içinde kara savaşına, kara taarruzlarına tekrar girişmesinden endişe ediyor. Rusya'nın ilan ettiği kısmi seferberlik kararı vardı. Kısmi seferberlikte ilan edilen rakamdan daha fazla askerin, daha fazla kişinin askere alındığı düşünülüyor ve bunların da önemli bir kısmının Belarus tarafına kaydırılacağı ve Belarus tarafından önümüzdeki zamanlarda, yani bu önümüzdeki bir ay içinde oradan Rusya'nın bir kara taarruzuna girişeceği iddiaları var. Ve bu arada Rus basınında olay nasıl yankılandı? Bugün <clears throat> Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin bugün Rusya Ulusal Güvenlik Kurulu'nu toplayacak ve orada bazı kararlar alınması bekleniyor, bazı radikal kararlar alınması bekleniyor ve Rus yorumcular bu sabah Kiev'de meydana gelen patlamalarla ilgili olarak bunlar daha başlangıç, bu daha Putin'in toplantısı öncesindeki bir başlangıç şeklinde açıklamada bulundular. Dolayısıyla değerli izleyenler, maalesef çok kötü günlerden geçiyoruz. Bakalım, umarız bu günleri kısa bir şekilde, yani herkes sağ salim atlatır. Bu savaş en kısa sürede sona erer. Ben gelişmeleri size düzenli olarak bildirmeye devam edeceğim. Sizler kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.